Merhaba arkadaşlar, bugün tek dikişte ayran içme challenge yapacağız. Pipetle yaptık. O videoyu da atacağım.
Ben yendim.
Bu benim pipetim bu arada, ayran gelmedi benim pipetimden.
Tıkanmıştı herhalde.
Yarısına benim pipet tıkandı, bir şeyler oldu.
Evet, ikinci oldu.
Bitirdi. Bu da ikinci oldu. Ben üçüncü oldum da orada benim pipetimden gelmedi.
Evet. O videoyu açacak mısın?
Şimdi dikmede göreceğiz arkadaşlar. O videoyu açacağım. Bunlar benim kuzenlerim bu arada. Bu Müberra, bu Esma, şu ikisi.
Evet. Ben en büyükleriyim. Söylemeden geçemedim. <laughs>
Şimdi dur.
Din din din. Bu kapakları alayım ben.
Ay dur, düşecek düşecek.
Allah belanı versin. Bak burada ilk bir şey diyeceğim bakın.
Hemen Elif tut. Ses.
Burada ilk bitirmek önemli değil arkadaşlar.
Dur eşit. Göster eşit.
Burada tek dikişte içebilmek önemli ama ilk bitirirsen de iyi olur yani. Tamam eşit bak, hepsi eşit. Hepsi GG eşit.
Biraz tamam evet. Gerçekten eşit.
GG eşit.
Daha demin ben ayarladım zaten.
Bak şimdi.
Ellerim hep hayran oldu.
3, 2, 1.
Oo, şu an Müberra gene bitiriyor. Sende ne boğaz varsa artık. Bitmedi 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 hadi. Tamam bitti. Müberra'nınki bitti.
Bitti.
Sende ne boğaz varsa.
Bitti. Ben bitiremedim tabii ki. Bitti arkadaşlar.
Belliydi Esma'nın bitiremeyeceği.
Bitti. Ben
Göstereyim.
Ne yapıyorsun sen?
Allah. Dibinde kalan döküldü bu arada.
Benimki de var. Ben ilk bitirdim.
Oğlum.
Sende de vardı uşağım.
Bende de bakalım sen.
Sakın yapma. Evet, video çekeceğiz bir daha burada.
Aa arkadaşlar ölüyorum.
Benim. Ben içemedim, bu kadar içemedim. <laughs> Arkadaşlar öldü.
Arkadaşlar ikinciye yeniyorum. İkinciye. Var.
Şey su içmeye gel.
Bende ne boğaz varmış. Seçme.
Lan
Su içme videomu da izleyebilirsiniz. Hemen like atın hadi. Evet like atmayı unutmayın.
Dibini bitireyim bari.
Bu ben girme şampiyonuyum biliyorsunuz değil mi?
arka planda da bayağı bir kuzenler bu arada.
Evet.
Ve gelmesinler istediğimiz.
Burada 6 tane kuzeniz. <laughs> Bunu niye bitiremedim? Ben içeyim mi bunu?
Hayır asla. <laughs> Ayranı çok seviyorum. Bu yüzden birinciyim. Efe ikinci.
Ne boğaz var?
Evet su içme arkadaşlar, su içmede nasıl performans?
<laughs> Yeter artık.
<laughs>
Boğaz boğaz değil, İstanbul Boğazı maşallah.
Şey ya kötü espriler yapma.
Babama çekmişim.
Kapatıyorum.
Tamam hadi.
<laughs> Evet Efe hep böyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi su içmeye gelemiyorlar, korkuyorlar.
Saate bakayım mı?
Korkuyorsunuz değil mi lan su içmeye gelmeye?
Hayır.
Ben korkmuyorum ama.
Ama midem çok suyla doldu. Çıkartma videosu çekeceğiz ama Esma'nın telefonundan.
Oy. Aynen. Çıkartma böyle çıkarma yapacağız. Evet.
Öğreteceğim size. Bu sefer Esma'nın telefonundan ama.
Esma bana atacak o videoyu, ben de
Ben ablasıyım bir de. Ama kimse bana abla demiyor.
Ben hepsinden büyüğüm. 8. sınıfa gidiyorum.
Arkadaşlar.
Evet.
Sen de gel.
Ay kafamı açma da. Zeynep benim kardeşim.
Evet. Arkadaşlar şeyler göstersin.
Zeyyan benim kardeşim. Evet Zeynep de benim.
Arkadaşlar gördünüz ayran içmede bu mal da var. Şu var ya, şu tatlılık.
Bana vazgeçemezsiniz.
Şu tatlılık var ya, şu tatlılık var.
O da bizim kardeşimiz.
Gel bak. Gel. Gel küçük küçük.
Zeynep bu küçük benim kardeşim adaşı. Neden ismini aynı koyduklar?
Bak. Ekrana bak.
Şeker <laughs> Nasıl şaşkın bakıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada görüşmeyiz.
Evet.
Şey <laughs>
Görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı unutmayın.
Hayır hayır, öyle değil, öyle değil. Ayran içmede bak pipetle içmede de bu yendi.
İnşallah YouTube'da karşınıza çıkar.
Yani Müberra yendi.
Ben kaybettim.
Birinci oldu. Ben de ayran içmede kesin yeneceğim dedim. İçtim içtim, bir baktım Müberra bitirmiş.
<laughs>
Benim şişem bükülmese yenmiştim ya, biliyorsun değil mi?
Ben büktüm, sıktım da içtim yani.
Ben de sıktım. En son senin yendiğini gördüm.
Bu videoyu izlemek Esma hala içmeye çalışıyor.
Yaptım öyle. Boğulursunuz. <laughs> Esma'nın ayranı kaldı.
Ne yapalım?
Görüşürüz. Ha.